Bakın Yunan ordusu, Yunan Deniz Kuvvetleri Ege'de şakır şakır bu insanları batırıyor ve öldürüyor.
Batırıyor botları, evet.
Hiç Avrupa'dan bir tane insan hakları savunucusu örgüt, ya ne yapıyorsun sen Yunanistan diyor mu?
Demiyor. Demiyor.
Demiyor. Bu çok bilinçli bir politika. Ama aynı Avrupa bize ne diyor? Siz onları orada tutun, biz size kredi verelim. Suriyeli bir Türk ortak bulsun, birlikte aman iş yapın. Bu bir yardım politikası değil. Bu Türkiye'yi bilinçli bir şekilde bir felakete sürükleme politikası. Onun için biz diyoruz ki biz Anadolu Kalesi projesini geliştirdik.
Evet. Nedir Anadolu Kalesi?
Ve bu Anadolu Kalesi projesiyle üç tane ayağı var bu Anadolu Kalesi.
Evet.
Birinci ayak. Tarihin en kısa zamanda gerçekleşecek en büyük geriye dönüş sürecini gerçekleştireceğiz. Bir sene içerisinde 8 milyona aşan sığınmacı ve kaçağı vatanlarına yollayacağız.
Peki nasıl olacak? Orada şartlar değişmezse.
Orada bakın şartlar değişmezse değil, şartlar değişti zaten. Artık Suriye'de savaş yok. 365 gün içinde biz bunu gerçekleştireceğiz. Bir, Şam'la el sıkışacağız. İki, Suriyelilerin nereden geldilerse oraya dönmelerini sağlayacağız. Bunun uluslararası hukuk boyutu da, anlaşma boyutu da Türkiye, Rusya ve İran arasında yapılan anlaşmayla Suriye'nin de kabul ettiği zaten sağlandı. 3, 5 sene bir süreyle, 5 sene süreyle Türkiye ve Rusya bu insanların başına bir şey gelmeyeceğinin garantisini verecekler ve uluslararası bir gözlem sağlayacağız. Birleşmiş Milletleri de buna davet edeceğiz. 3, Avrupa Birliği'ne diyeceğiz ki, arkadaş bak bu bölge Türkiye eğer Orta Doğu'yla Avrupa arasında kalmaya bugünkü gibi devam ederse Orta Doğu'nun jeopolitik sarsıntıları sana doğrudan yansımaz. Ama bunlar burada kalırsa Orta Doğu Edirne'de bitecek. Orta Doğu Edirne'de bittiği zaman buradaki jeopolitik sarsıntılar doğrudan Berlin'i, Varşova'yı, Roma'yı vuracak. Bunu mu istiyorsun? Yoksa gel şu yatırımları birlikte nerede yapalım?
Evet.
Suriye'nin yeniden inşasında yapalım. Bu insanlar iş bulsunlar, çalışsınlar. Türk firmaları da iş yapsın, kazansın. Çünkü biz bundan çok para kaybettik. 80 milyar dolar harcadık. Bunun nasıl yapılacağını da, yani bu geri dönüşün nasıl yapacağını da yerel yönetimlerle, merkezi yönetim işbirliğiyle planladık. Hangi coğrafyadan nasıl döneceklerine. Türkiye'de yatırım yapmış olanların tazminatlarının nasıl verileceğini de tespit ettik. Yani devletler hukuku açısından tamamını göndereceğiz.
Ya tamamını mı göndereceğiz?
Biz Türk halkına söz veriyoruz. Tamamını yollayacağız. Ha efendim vatandaşlık almış. Açacağız, bakacağız. Bu vatandaşlık gerçekten kanunlara uygun verilmişse sorun yok.
Ama kanun ihlal edilmiş, kanuna karşı hile yapılmışsa onu iptal edeceğiz, o da geri dönecek.
Peki Türkiye'nin işine yarayan bir kesim varsa, mesela nitelikli iş gücü, işte sermayesi iyi yatırım yapmış burada, istihdama katkıda bulunuyor, Türkiye'nin ticaretine, milli gelirine katkıda bulunuyorsa.
Şimdi bakın, diyelim ki doktor, mühendis.
Evet.
Güzel. İlk başta bu insanın kulağına çok güzel geliyor. Yani bunlar kalsın. Ama bizim Anadolu projesinin bir başka boyutu daha var. Biz yurt dışına giden insanlarımızı da geri getirmek istiyoruz.
Hmm. Mesela Almanya'dakileri geri mi getirmek istiyoruz?
Almanya'ya giden, Fransa'ya, dünyaya son dönemde giden büyük bir nüfus var. Son 3-4 senede. Göç var yani. Binlerce doktorumuz gidiyor. Binlerce doktorumuz. Biz önce onları, bu gidişi durduracağız. O şartları sağlayacağız ve onların geri dönüşünü sağlayacağız. Neden? Bizim bu ülkemizin doktora ihtiyacı var. Doğru değil mi? Peki biz Suriyeli doktoru burada tutarsak Suriye halkını kim tedavi edecek? Yani biz meseleye şöyle yaklaşmıyoruz. İşe yarayanları alalım, çöpü geri atalım. İnsani değil bu. Biz Suriyeli entelektüelin de Suriye'de çalışması gerektiğini ve Suriye için, Suriye halkı için, Suriyeli doktorun Suriyeli doktor, Suriye halkı için çalışması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Yani meseleye Batı emperyalizminin kavramlarıyla yaklaşmıyoruz.
Tam burada ama şöyle bir ikilem çıkmayacak mı? Şimdi biz malum siz de bir siyasi parti genel başkanısınız, aynı zamanda milletvekilisiniz, halkın içindesiniz.
Evet.
Yani toplumun tüm kesimleriyle irtibat halindesiniz.
Evet.
Şimdi biz de zaman zaman sahada iş adamlarıyla konuştuğumuzda, işte biraz önce yayın öncesi de ifade ettim. Bizim çocuklarımızın artık çoğunluğu neredeyse her ilde bir şey olduğu için, üniversite olduğu için üniversite mezunu birçok işi yapmak istemiyorlar. Ara eleman ihtiyacı zaten şu 28 Şubat'taki İmam Hatiplerle ilgili alınan karardan sonra meslek liselerinin geldiği pozisyon itibariyle bir sıkıntı var ara eleman konusunda. Diyorlar ki mesela Suriyeliler olmazsa, çalışacak Suriyeliler olmazsa şalteri indirmek zorunda kalabiliriz.
Bak
Bu tarz sıkıntılar da var. Yani bir zincirleme geliyor yani arka.
onu da çalıştık.
Evet.
Bakın biz onu da çalıştık.
Buyurun.
İş dünyasıyla da görüştük.
Evet.
Evet, AK Parti'nin izlemiş olduğu yanlış eğitim politikası neticesinde yüksek lise kalitesindeki üniversitelerden mezun olmuş çok fazla işsiz gencimiz var.
Üniversitede.
Biz bu gençlerimizin hayatta olan inancını, Türkiye'ye olan inançlarını yitirmesini istemiyoruz. Bunları muhakkak iş sektörü, işin içerisine sokmak istiyoruz. Ama bu arada yeniden meslek liselerini açacağız ve işsiz üniversiteliler yerine doğrudan ekonomiye girecek, hayatını kazanacak yeni bir neslin yetişmesinin de önünü açacağız. Ama Arada bir zamana ihtiyacımız olacak.
Evet.
O aradaki zamanda iş dünyasının 2 milyona yakın şeyden bahsediyoruz. İnsandan bahsediyoruz. 2 milyona yakın insan, bu 8 milyon Suriyeli ve diğerleri döndüğünde 2 milyona yakın insan için yeni iş alanı çıkacak. Burada iş dünyasıyla işbirliği yapacağız. Devlet fonlarıyla destekleyeceğiz. Üretimin devam etmesi için ve bugün çalışmadan kopmuş insanımızı tekrar çalışma sürecine entegre edeceğiz.
Evet.
Çünkü milyonlarca insanın işsiz olduğu bir ülkede şöyle deme hakkımız yok. Ben işsizim ama çalışmıyorum. Gelsin başkası çalışsın. Bunu söyleyen milletler sonunda sömürge olurlar. Bunu söyleyen milletler geleceklerini ve istiklallerini yitirirler. Ne yazık ki, bakın ne yazık ki Türkiye son 20 senedir gelirine göre değil kredisine göre yaşayan bir ülke.
Peki şu anki, özür diliyorum. Evet, buyurun, buyurun.
Bu bir banka reklamıydı 90'lı yıllarda, hatırlarsınız.
Yani evet.
Sonuçta geldiğimiz nokta ne? Üretmeyen, borçla yaşayan ve artık borçlarını da döndüremeyen bir ülke. İflasın eşiğinde bir ülke. Hayır. Ekonomide mucize yoktur. Ekonomide çalışma vardır, plan vardır, proje vardır. Onlardan da biraz sonra bahsederiz.
Evet.
Ama biz bunu muhakkak bu aralığı ortadan kaldıracağız ve üretimin durmasına izin vermeyeceğiz.
Zaten oraya geleceğim, evet.
Çünkü biz kendimizi aynı zamanda üretimin partisi olarak görüyoruz. Biz kendimizi AVM'lerin değil, fabrikaların partisi olarak görüyoruz. İmalat sanayinin partisi olarak, Türk üreticisinin fabrikası olarak görüyoruz ve Türk köylüsünün, çiftçisinin partisi olarak görüyoruz. Çünkü biz Türk üreticisinin partisiyiz.
Ya peki burada bir soru sorabilir miyim?
Onun için üretim, üretim ve üretim diyoruz. Evet.
Aynen, özür dilerim. Burada şunu merak ediyorum işin gerçeği. Siz bu durumda Zafer Partisi olarak Türkiye'nin şu anki pozisyonu itibariyle nitelikli iş gücüne ve üretim için yabancı iş gücüne ihtiyacı olmadığını mı düşünüyorsunuz? Yani Türkiye içerisinde bu konuyu halledebilir miyiz?
Bunu Türkiye içinde hallederiz ama iş gücü açığı olan alanlar olursa bunu bu şekilde bir stratejik göç mühendisliğiyle değil, düzenli tercih ettiğimiz, ondan sonra gelir 5 sene Türkiye'de çalışma izni veririz.
Değil. Düzenli.
Çalışma iznini alır, 5 sene sonra döner gider ülkesine. Bu şekilde olur. Ama hadi ben geldim, bundan sonra burada yaşıyorum, burada iş yapıyorum. Daha yeni Önder Mahallesi'ne gittim Ankara'da.
Evet. Ankara'daki olay, evet.
Sordum, ne yapıyorsun burada? İşte burada çalışıyorum. Ben de abilerim de çalışıyor. Peki nereden geldin?
Şu meselenin patladığı olayların patladığı mahalle. Evet.
Halep'ten geldim. Annem baban nerede? Onlar Halep'te. Sen niye buradasın? Savaş var diye.
Niye anneni babanı bırakıyorsun savaş var diye? Yok ya, savaş var diye gelmemiş. Adam burada yaşıyor, ekonomi şeyini çalışıyor burada.
Evet. Çalışmak istiyor yani.
Savaştan dolayı falan değil. Onun için bu ya orada savaş var edebiyatı artık inandırıcı değil, doğru da değil. Hiç kimse kimseye yalan söylemesin. Bir, iki, bunlara vatandaşlık veriyorlar. Şimdi bir ara bir tartışma vardı biliyorsunuz. Ya bir profesörle bir çobanın oyu eşit olur mu? Tabii olur kardeşim.
Eşit mi?
Tabii olur. Olmak zorunda da. Neden? Çünkü o çobanın dedesinin bu topraklarda teri var. Babasının bu topraklarda teri var. Belki de kanı var yani.
Belki kana var yani. Evet.
Tamam mı? Profesörün de babasının ve dedesinin kanı var. Onun için onların bu ülkenin geleceğiyle ilgili söz söyleme hakları var. Oy kullanma hakları var. Ama birisi geliyor, 250 bin dolar yatırıyor. Bir tane apartman dairesi alıyor. 5 tane çocuğu var. Karısı, kendisi, 5 çocuğu seçimlerde sizin ve benim kadar bu ülke hakkında
Söz sahibi olur.
söz sahibi. Bu sizin gururunuza dokunmuyor mu ya? Bu sizi rahatsız etmiyor mu kardeşim? Beni rahatsız ediyor. Çünkü ben biliyorum ki ben bu ülke için ölürüm. Sizin de bunu yapacağınızı biliyorum. Ama bu adam bu ülke için ölmez. Yarın burayı satar ve tüyer gider. O zaman benim ülkem hakkında da söz sahibi olamaz. Bu kadar basit. Veya kendi ülkesi için savaşmamış. Gelmiş burada soruyorum, savaşır mısın Türkiye için? Savaşmam diyor. E haklı. Niye ben buna vatandaşlık vereyim kardeşim? Eğer iş gücü ihtiyacım varsa getiririm, sözleşmeyi yaparım, çalıştırırım. Ama bunu da insani koşullarda yaparım. Sömürtmem adamı. Bakın.
Evet, orası da kritik.
Sömürü bizim medeniyetimize aykırı. Ha?
Ya şu anda var ama öyle bir durum maalesef yani.
Var tabii yani. Şimdi
Merdiven altı çalıştıkları için sigortasız çalışıyorlar.
evet.
Hatta asgari ücret bile alamayan bir sürü insan var yani.
Peki bir de bu ülkede fuhuş yaparak hayatını devam ettiren Suriyeliler var.
Doğru. Doğru.
Doğru mu?
Doğru, doğru.
Bu mu ensar muhacir ilişkisi kardeşim? Adamı konuşturtmayın. Bu ülkede uyuşturucu kaçakçılığı yapan Suriyeliler var. Bakın daha İzmir Torbalı'da 2 hafta önce, 3 hafta önce bir genç çocuğumuz katledildi bir Suriyeli tarafından. Dün bana ifadesi geldi katleden Suriyeli katil. 10 yaşında Türkiye'ye kaçak girmiş. 10 yaşında. 10 seneden beri işlemediği suç kalmamış. Suç makinesi herif. Sonunda da bir Türk çocuğunu öldürmüş. Şimdi bunun suçlusu kim? Söyleyeyim size. Bunun suçlusu Davutoğlu. Tamam. Bunun suçlusu kim? Bunun suçlusu Erdoğan. Bunun suçlusu kim? Bunun suçlusu Süleyman Soylu. Kim sınır şeyini açtıysa sonuna kadar Suriyelilere ve şimdi onların suçlarını gizleyerek burada vatandaşlık verme politikasını sürdürüyorsa ya da sarı muhalefet gibi efendim arzu edenler gider, kimseyi zorunlu yollayamayız diyorsa ki büyük bir yalandır bu. Devletler hukuku da milli hukukumuz da bize çaresiz değil Türk devleti ve Türk milleti.
Evet.
Geri yollama hakkı veriyor ve geri gidecekler diyoruz.
Peki, şimdi devam edelim o zaman hızlı bir şekilde zamanımızla ilerleyelim.